Selamlar değerli dostlar, yeni bir güne tekrardan merhabalar. Gününüze her zaman bol kazançlar dilerim. Konumuzun içeriğinde bugün Mexc Global Borsası var. Mexc Global Borsası üzerinde vadeli işlemler yapacağız. Bu Mexc Global Borsası üzerinde vadeli işlemler nasıl yapılıyor, nasıl alım satımlar yapılıyor, bunları paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı geçelim değerli dostlar. İlk etapta burada Mexc Global Borsası üzerinde bizim cüzdanlarımız var. Cüzdanlarımız üzerinde varlıklarımız görünür. Hemen şurada bunu gösteriyorum size. Buraya geldiğimizde burada genel olarak bakiyemizde ne kadar para varsa vadeli işlemlerde ya da spot işlemlerde ne varsa genel özetini gösterir burada. Spot ise bizim tamamen spot olarak cüzdanımızda aldığımız kripto paraları gösteren bir spot cüzdanımız var. Vadeli işlemlerde ise kısa vade ya da orta vade gibi çalışmalarda biraz riskli çalışma olarak da söyleyebilirim size vadeli işlemler. Bunu zaten birazdan hızlı hızlı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi vadeli işlemlerde nasıl çalışmalar yapacağız? Vadeli işlemleri nasıl paramızı ekleyeceğiz? Nasıl e, iş yapacağız burada? Onu da hemen hemen hızlı hızlı göstereceğim size. Vadeli işlemler burada yukarıdaki kısmını tıkladım. Bekliyorum sayfa açılsın. Genelde ben sayfamın yani vadeli işlemlerde ya da spot alım işlemlerde genel olarak piyasalarda işlemler yapıyorsam kara ekran üzerinde çalışmayı tercih ederim. İsteyen şurada beyaz ekranda yapabilir ama ben kara ekran daha çok böyle e, iyi olur. Hem bir yandan da gözleri çok fazla da ağrıtmaz arkadaşlar. Burada baktığımızda burada alım satımlar yapacaksak hemen gördüğünüz gibi al long demektir, sat short demektir. Bunlar kısa vade çalışmalarda geçerlidir arkadaşlar. Hemen burada baktığımızda çapraz var, işte yirmi x var, e, limit var, piyasa var, tetikleme emri var. Bunları hepsini adım adım sizlere söyleyeceğim. Tabii ki hızlı hızlı ilk etapta bir alsat yapalım. Nasıl çalışmalar yapılır bunları söyleyeyim size. İlk etapta buradaki limiti çap, piyasa emrinden yapıyorum. İşlemimi de çapraz yapıyorum. Bunu da izole ve çaprazın mantığını size sonradan söylerim arkadaşlar. Şimdi bir hızlı hızlı geçelim. Şuraya da kaldıracı ise yirmi x yaparım. Bazen de otuz yaparım. Değişiyor. Ben şöyle otuz yaptım. Onayladım. Kaldıraç oranını da tamamladım. Şimdi bu piyasada bir işlem yapacaksam benim şurada kullanılabilir bir param olması gerekiyor. Şu an burada bir para yok. Bunu nereden ekleyeceğim? Benim spot cüzdanımda. Demin burada size söyledim ya, spot cüzdanımızdan e, ne varsa burada her şey görülür ve ben buraya bir ekleme yapacağım. Geldim şuraya, spot cüzdanımda yaklaşık iki bin yedi yüz altmış üç dolar var. Ben e, şöyle bir beş yüz dolar falan ekleyeyim. Hemen transfer ettim. Spot cüzdanımdan vadeli hesabıma. Şimdi hemen hızlı hızlı hesabıma geldi, tamam mı? Burada bir alsat yapacağım. Bitcoin ya da kripto paralar üzerinde bir sürü pariterler var burada. Nereden alım satımlar yapacağım, nasıl işlemler yapacağım, bunu da hemen hızlı hızlı size göstereyim. Hemen örnek veriyorum, Bitcoin üzerinde ya da başka bir tane kripto parayı seçeyim.
Sola geçelim. Sola geldim. Şimdi solda bakalım bir işlem yapalım. Örnek veriyorum, ben solda bir e, al-sat planı yapacağım. Tamam mı? Kısa vade olarak bir çalışma yapacağım. Bazen işlemler bir günde sürebiliyor. Bazen de iki gün, bir haftaya bile kalabiliyor. O tamamen bizim isteğimize kalmış bir şey. Hemen vadeli işlemler kısmında işte atıyorum diyelim ki otuz dolarlık marj hesaplamasını yaptığımızda aşağı yönden bir tane satış işlemi verdim. Tamam mı? Burada işlemimi verdim. Şimdi işlemim devam ediyor. Benim işlemim şu an e, emir gerçekleştirdiler. Şimdi buradan buranın mantığı ne? Ben sol kripto parasında satış işlemi verdim. Piyasa düştükçe ben kar edeceğim. Hemen şurada görüyoruz, tamam mı? Burada bizim işlemimizi gösteriyor. E, düştükçe fiyat kar elde edeceğim. Fakat fiyat yükseldikçe de zarar edeceğim. Peki buralarda nasıl e, kar veya zarar olarak otomatik olarak bize e, karımızı zararımızı bize belirlesin ya da stoplasın? Bunu da hemen şurada T P S L yazan hemen şurada aşağıda ekle kısmı var. Ekle kısmına geldiğimizde burada işte e, otomatik olarak mesela şu an diyelim ki e, solun fiyatı otuz bir seksen beş sent seviyelerinde değil mi? otuz bir dolar seksen beş sent seviyelerinde. Diyelim ki bu fiyat bana otomatik olarak kar verebilmesi için e, otuz dolara geldiğinde otomatik olarak ben, benim karımı versin. Eğer ki olur ya piyasa beni terste bırakır, ben yine de kalkanımı stopumu koyayım. Zararımı ise otuz üçlerde durdursun. Yani burada ne yapıyor? Ben hatta otuz dört yapayım, örnek veriyorum. otuz dört seviyelerine gelirse de bir dolar doksan üç sent zarar verir. Kar gelirse de burada hemen yazıyor bir dolar altmış altı sentte bir kar elde etmiş oluyorum. Onayladım ve burada zaten stoplarım, karlarım falan her şeyi otomatik olarak planlayabiliyorum. Tamam mı? Eğer ben biraz daha böyle yukarı doğru götürürüm. Karımı da işte zararımı da biraz daha böyle şey yaptırırım ya da trendin peşinden giderim. Ee, bu şekilde de yukarı ve aşağı doğru kaydırarak da kar zarar stoplarımızı planını yapabiliyoruz arkadaşlar. Vadeli işlemlerde çalışmalar yapıyorsak buradaki sistemi iyice kavramamız gerekiyor ve iyice bilmemiz gerekiyor. Yoksa enseleniriz, yanlış yapmamamız gerekiyor. Bunun için ilk etapta mümkünse demoda ilk etapta denemeler yapmanızı öneriyorum. Demoda çok çok denemeler yaparsanız işi daha da çok kavramış olursunuz. Hemen şurada M E X C'nin yanında şurada bir tane dikdörtgen yani kare şeklinde bir tane simge var. Burayı tıklıyoruz. Demo alım satım yerine geliyoruz ve demo alım satım yerinde kendimize bolca pratikler yapabiliriz. Bir sonraki videolarda da zaten size hani limitli alımlar nasıl yapılıyor, tetikleme seviyeler nasıl yapılıyor, marj, marjlarımızda çapraz marj ne anlama geliyor ve izole marj ne anlama geliyor, bunları hepsini detaylı detaylı sizlere söylüyorum. Ama ilk etapta videoda paylaştığım gibi arkadaşlar, ilk etapta şöyle bir pratik olarak, bir deneme olarak, deneme açısında çalışmalar yapmak mantıklı. Örnek veriyorum, burada demo hesabında şurada coin Coin, demo coin alın falan gibi yerde burada istediğiniz tutarlarda işte e, hesabınıza yüklemeler yaptırabiliyorsunuz. Bu tamamen sistemin verdiği bir e, şeydir. Bir demo hesaptır. Gerçek real bir para değil ama e, çalışma yaparken e, bize pratiklik konusunda hani e, öğrenme açısından daha da çok yardımcı olacaktır. Örnek veriyorum bin dört yüz doları falan buraya ekledim. Zaten burada da vardı. Şimdi diyelim ki mesela ben e, Bitcoin'de sell vereceğim ya da short vereceğim. Bunları e, size söyleyeyim arkadaşlar. Diyelim ki ben e, short verdim. İşte attım, koydum işleme, girdi. Tamamdır. İşlemim e, çalışmakta. Tamam mı? İstediğimiz zamanda da işlemlerimizi kapatmak için de hızlı al, hızlı kapat falan gibi simgeleri tıklayarak burada aşağıda yeşil veya kırmızı olarak hızlı kapat, hızlı kapat yazan yerde de kapatıp da açabiliyoruz işlemlerimizi arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi tekrardan yeniden ben kendi işlemlerime geçeyim. E, vadeli işlemlerime geçeyim. Bunu da burada size söylemiş olayım arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ben real hesabımda çalışıyorum. Real hesabımda işte diyelim ki işte ben e, Bitcoin'de bir tane boy, yani pardon Ethereum'da bir tane boy işlemi verdim. Bunu da kapatıyorum. Hemen hızlı hızlı kapattım işlemi ve bu şekilde e, kar varsa kasaya giriyor. Zarar varsa da kasadan eksiliyor arkadaşlar. Vadeli işlemlerdeki e, piyasa emrinden alım satım işlemlerini bu videoda size paylaşmak istedim arkadaşlar. Bir sonraki videodan da limitli alım satımlar, işte çapraz marjlar, izole marjlar, e, vadeli işlemlerde ne gerekliyse bunların hepsini detaylı detaylı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Daima bol kazançlarınız olsun.